Hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugünkü arabulucunuz benim. Adım Mehmet Burak Kalender, Hukuk Fakültesi öğrencisiyim. Buraya size müzakerenize yardımcı olmak için ve birbirinize kolay iletişim sağlamak için varım. Ve bu süreçte aslında belli başlı kurallarımız var ve bunlara uymanız bu süreç için çok değerli. Öncelikle birbirinize at takmadan konuşmaya özen gösterelim. Daha sonrasında birbirimizin sözünü kesmeyelim. Bu çok sıkça rastladığımız bir şey ve herkes lütfen sırasını beklesin. Hepinize söz gelecek. Birbirimize karşı lütfen aşağılayıcı ve küçük düşürücü şeylerde bulunmayalım. Ve olabildiğince dürüst ve samimi olalım ki bu süreci daha güzel atlatalım. En sonunda eğer bir anlaşmaya varırsak, ki ben varacağımızı düşünüyorum, bu anlaşmanın lütfen gereklerini yerine getirin. En sonunda da şey yapabilirsiniz, içiniz rahat olabilir çünkü burada konuşulan her şey burada kalacak. Ama tabii barıştığınızda arkadaşlarınızla bunu paylaşabilirsiniz rahatlıkla. Şimdi bunlara karşı bir söz almak istiyorum ben sizden. Söz veriyor musun?
Söz.
Sen söz veriyor musun?
Söz.
Tamamdır. O zaman sürecimize başlayalım. İlk kim olayı anlatmak ister?
Anlat hadi.
Ben başlayabilirim. O kadar haklıyım ki her şeyi
Tamamdır.
Haklı mısın?
anlatabilirim. Siz de şu an anlayacaksınız anlattığımda. Ben Selin, sosyoloji öğrencisiyim.
Hı hı. Evet.
İşletmeyle beraber de çap yapıyorum. Ve hani gezmeyi, tozmayı, sosyal bir öğrenciyim yani bunları seviyorum her öğrenci, üniversite öğrencisi gibi doğal olarak. Bu yüzden de bazı ders eksikliklerim olabiliyor. Bazı derslere gidemeyebiliyorum.
Hı hı.
Arkadaşlarımdan not istediğimde arkadaşlarım da bunu seve seve bana veriyorlar. Çünkü iyi arkadaşlarım yani.
Hı hı.
Üniversiteye gelmiş bir kişinin de artık çalışma tarzını bulabildiğini düşünüyorum. Ben tek başıma çalışıyorum.
Hı hı.
Böyle daha iyi anlıyorum konuyu, daha iyi kavruyorum. Ve başkalarıyla çalışamıyorum. Grup çalışması bana uygun bir çalışma değil.
Hı hı.
Saliha da beraber çalışmak istediğini söylüyor. Ama ben yalnız çalışabildiğimi ona söylediğimde buna çok kızıyor. Hiç anlamıyorum yani. Ayrıca yine işletmeden birkaç tane dersi kaçırmıştım ve Ayşe'den notları istedim. Ayşe diye bir arkadaşımız var. Ayşe notları bana verdi ama kimseyle de paylaşmamam gerektiğini söyledi.
Hı hı.
Yani bu sonuçta kızın emeği. Ben ondan izinsiz Saliha not istediğinde ona notları veremem. Ve bu yüzden işte olaylar bu şekilde başladı.
Hı hı. Tamamdır Selin. Senin anlattıklarından anladığım kadarıyla üniversiteye geldiğinden dolayı gezmek istiyorsun ve gezdiğin için de bazı dersleri kaçırabiliyorsun. Ve bundan dolayı da arkadaşlarından not istiyorsun ve bu not istemekte de kendine göre bir çalışma rutinin olduğu için yalnız çalışmayı tercih ediyorsun.
Evet.
Ve bundan dolayı aslında hem Ayşe'nin emeğine saygısızlık olmasın diye hem de kendi çalışma rutinine karşı bir şey olmasın diye de hem notları vermeyi tercih etmiyorsun hem de yalnız çalışmayı tercih ediyorsun.
Hı hı. Evet, bu şekilde.
Tamamdır. Peki Saliha, bir de olayı senden dinleyebilir miyiz?
Benden tüm doğruluğuyla dinleyebilirsiniz tabii ki. Ben Saliha, ben de işletme okuyorum.
Hı hı.
Pandemi sürecinde bazı derslerim alttan kaldı yani. Onları alıyorum şu anda ve bu süreçte de ortak derslerimiz var Selin'le. Ve her zaman birbirimize yardımda bulunuruz. Çünkü oda arkadaşıyız. Her şeyimizi paylaşırız birbirimizle normalde.
Hı hı.
Ve ondan nasıl çalışacaksın, işte bu ders çok zor, notumuz yok falan dediğimde işte ben bulurum bir yöntemi, kemküm etti işte bir şeyler dedi ama bana açık olarak söylemedi. Ki şöyle bir şey var.
Ama işte bak birbirimizin şeylerini paylaşıyoruz.
Şöyle bir şey.
Başkasının emeklerini değil.
Arkadaşlar, Salih, Selin. Sakin olalım. Birbirimize lütfen sözünü kesmeyelim.
Peki. Biraz zor ama. Peki.
Karşılıklı konuşmayalım lütfen.
Şöyle bir şey var. İşte ben yalnız çalışmayı seviyorum, işte kendi çalışma tarzımı buldum falan diyor ya. Yani not isteyince, not verince de birlikte çalışmış olmuyoruz. Yine ayrı ayrı çalışabiliriz. Ama bunu anlayamıyor.
Birbirimize karşı aşağılayıcı ve küçük düşürücü şeylerde bulunmayalım.
İşte not istedim vermedi. İşte meğersem Ayşe'den notları almış. O yüzden de benim sınavım kötü geçti, onun iyi geçti haliyle.
Tamamdır. Salih, senin anlattıklarını anladığım, pandemi süreci biraz zorlu geçti. Hepimizin olduğu gibi. Ve Selin senin oda arkadaşı yaparken yalnız çalışması, bir de notu olduğu takdirde sana notunu söylememesi de seni biraz üzdü. Doğru mudur?
Evet.
Tamamdır. Selin, bu olay sende nasıl duygular canlandırdı?
Ben gerçekten sadece öfke hissediyorum. Başka hiçbir şey değil. O kadar sinirliyim ki hani bunlarla da yetinmedi. Bu odada ettiğimiz kavgalar ayrı. Bunlarla da yetinmedi. Okulda gitti herkese ben Ayşe'nin arkasından inek diyormuşum, bir şeyler diyormuşum.
Hı hı.
Böyle aslı asları olmayan her şeyi yaydı. Doğal olarak Ayşe'yle de aram bozuldu.
Selin yalan söylüyorsun şu an. Resmen konuşmuyor muyduk?
Yalan söylemiyorum.
Arkadaşlar, birbirinizle lütfen konuşmayalım ki süreç daha kolay ilerlesin. Çünkü burada müzakere etmek için varız. Arkandan bazı şeyler söylediğini söyledi.
Ve bu haliyle de Ayşe'yle aramı bozdu yani.
Hı hı. Peki burada sadece öfke mi uyandırdı yoksa üzüntü yok mu?
Sadece öfke, hiç üzüntü falan hiçbir şey hissetmiyorum ona karşı artık yani.
Tamamdır. Selin, senin anlattıklarından anladığım içinde büyük bir öfke var şu an. Ve bu da aslında çok yakın arkadaş olduğunuz için. Yani yakın arkadaşının arkandan konuşacağını düşünmedi.
Evet.
Tamamdır. Peki Salih, bu süreç <coughs> sana neler canlandırdı? Ne duygular canlandırdı?
Yani kendi duygularımdan bahsedeceğim ama öncesinde şuna cevap vermek istiyorum.
Karşılıklı cevap vermeyelim ama. Sen duygularını anlat.
Ben arkamdan vurulmuş hissediyorum. Ve tabii ki bu sebeple de üzülüyorum. Çünkü insan en yakın arkadaşı dediğinden böyle sırtından vurulmuş şeyler
Hı hı.
Hep mağdur, hep drama queen.
beklemiyor.
Birbirimize at takmıyoruz ama. Lütfen. Evet.
Peki.
Gitsin o zaman Ayşe ile en yakın arkadaş olsun ama ondan sadece not ister. Çünkü o sadece not için vardır onun için. İnsanları da böyle kullanır.
Salih, şimdi sen bu süreçte aslında Selin senin çok yakın arkadaşın olduğu için başkasından yardım istemesi ve sana o yardımı vermemesi biraz hayal kırıklığını uyandırmış.
Evet.
Hem de üzüntü olmuş. Doğru mudur?
Evet.
Tamam.
Selin, Saliha'nın anlattıklarını bir de Saliha'nın gözünden anlatır mısın?
Alttan dersleri kaldığı için benimle beraber çalışmak istemiş.
Hı hı.
Benden yardım beklemiş. Ve Ayşe'nin notlarını da istedi. Ama veremezdim yani bu şekilde.
Selin, senin anlattıklarından şu. Saliha'nın alttan dersi kaldığı ve yardıma ihtiyacı olduğunda en yakın arkadaşı olan Selin'den yardım istediği. Ama bunun da Selin gözünden aslında etik çerçevede çok uygun olmadığını dile getiriyorsun. Doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Saliha, aynı şeyi sen de yapar mısın? Selin'in gözünden olayı bize anlatır mısın?
Not istiyorum Selin olarak ama Ayşe'den not istiyorum ve Ayşe bana notlarını sadece kendisinin kullanabileceğini ve kimseyle paylaşmamam gerektiğini söylüyor. Bu nedenle daha sonrasında Saliha benden not istediğinde ona notumu paylaşmıyorum şeklinde anladım.
Tamamdır. Yine senin söylediklerinden anladığım Selin olarak not istiyor Ayşe'den. Çünkü eksik dersleri var. Ve bu notu da Ayşe istemediği için aslında Saliha yani senden sana paylaşamıyor. Doğru mudur?
Evet.
Bu süreçteki sorunlarınızı nedenleriyle anlatabilir misiniz bana?
Sorun ilk olarak Saliha'nın benden notları istemesi. Çünkü yardıma ihtiyacı vardı. Ama ben notları veremezdim. Çünkü bu Ayşe'nin emeği ve paylaşmamı istemiyor.
Hı hı.
Etik değil. Ve diğer bir sorun da Saliha'nın gidip okulda herkese doğru olmayan şeyleri yayması. Bunu da sinirlendiği için yaptığını düşünüyorum ama bir yakın arkadaş böyle yapmamalı bence.
Selin, buradaki sorunlar anladığım kadarıyla şu. Saliha'nın Ayşe'nin kimseye paylaşma dediği notları senden istemesi.
Hı hı.
Ve bu süreç sonucunda da doğru olmadığını iddia ettiğin bazı şeyler söylemesi arkandan. Doğru mudur?
Evet.
Saliha, sen de bu süreçteki sorunlarını anlatabilir misin nedenleriyle beraber?
Ben en yakın arkadaşım olarak gördüğüm kişinin bana doğruları açıkça söylememesi olarak düşünüyorum sorunu. Beni kendisi en yakın arkadaş olarak görmemesi. Ayrıca diğer soruna istinaden de şey diyebilirim. Ben kimseye bir şey yaymadım.
Hı hı.
Zaten olanları olmayanları kendisi de biliyor.
Saliha, senin de anlattıklarından anladığım kadarıyla Selin'in senden notları saklaması aslında doğruları saklamış gibi göstermesi seni biraz üzmüş.
Evet.
Bununla beraber aslında kimseye bir şey söylemediğini ve bunun yanlış anlaşıldığını dile getiriyorsun. Doğru mudur?
Evet.
Arkadaşlar, şimdi buradaki en önemli süreç kazan kazan mantığıyla bir çözüme ulaşmamız. Bundan dolayı bir çözüm üretecek olsak iki tane çözüm üretebilir misiniz?
Öncelikle tabii ki bir özür bekliyorum. Ayşe ile aram bozulduğu için de bu durumun düzeltilmesini istiyorum. Saliha ile gidip Ayşe ile konuşuruz. Gerçekleri söyleriz, aramızı düzeltiriz. Ve bir daha böyle bir olayın yaşanmasını istemiyorum.
Saliha, senin Bu konuya çözüm önerin ne?
Ben de Selin'den bir özür bekliyorum. Açıkçası bu hayal kırıklığımı bu şekilde örtbas etmesini istemiyorum.
Hı hı.
Ve mesela yani notlarımın kötü olduğunu biliyor. En azından başka derslerde bana yardımcı olursa bu şekilde de çözebileceğimizi düşünüyorum.
Hı. Peki sizce barışçıl ve yapıcıl bir çözüm önerisi olarak bunlar tatmin edici mi? Ya da ne yapalım? Ne dersiniz?
Bence tatmin edici. Yeterli.
Evet, karşılıklı özür
Yani birbirinize karşılıklı olarak özür dileyeceksiniz. Ayşe ile olan olayı çözmeniz gerekecek ve senin bazı derslerde Salih'e yardım etmen gerekecek.
Evet.
Ya bu konuda hepimiz mutabıkız. O zaman bunu şimdi ilk başta söylediğim gibi eğer resmileştirirsek, bir anlaşmaya dökersek yazılı olarak sizin buna uymanız daha da kolaylaşacak. O yüzden bu anlaşmayı dökelim diye size tavsiye veriyorum şu an. Ne dersiniz?
olabilir.
Evet.
O zaman öncelikle birbirinizden özür dileyerek başlayabiliriz.
Ben başlayabilirim. Sana yardım etmediğim için özür dilerim. Bundan sonra beraber çalışmaya çalışırız.
Teşekkür ederim öncelikle. Ben de özür dilerim Ayşe'nin notlarını bu kadar ısrarla istediğim için.
Sizden bir imza alalım ki sürecimiz olsun. Bu süreçte arabuluculuğa güvendiğiniz için teşekkür ederim. Umarım tüm olaylarımızı çözmüşüzdür.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.